Virat Sai'nin gitmesine engel oluyor. Sai terasta oturup ders çalışırken Virat'ın kendisine, egosu yüzünden ördüğü duvarın sevdiklerini kendisinden çok uzaklara götüreceğini söylediğini hatırlar. Hakikati desteklediğinde gerçekten egosu varsa diye düşünür ve babasına hakikati destekleyerek yanlış yapıp yapmadığını sorar, bu evde onu onun kadar kimse anlayamayacağını söyler ve kendisi on ikinci sınıfa geçtiğinde yaşadığı heyecanı ve Virat'ın kendisini desteklendiğini hatırlar ve en azından Virat'ın kendisini anlayacağını düşünür. Mohit gelir ve Sai'ye, ailesi kendisini sürekli hakaret ederken, onun kendisini desteklediği ve anladığı için teşekkür eder. Sai, onun yerinde olan herkesin kendisine yapılan hakaretleri görerek aynısını yapacağını söyleyerek teşekkür etmesine gerek olmadığını söyler. Sai diğer aile üyelerinin neden o zamanlar ona acımadığını sorar ve ona, bu ailenin zayıfları hedef aldığını, onlara hakaret ettiğini ve onlarla alay ettiğini, tüm ailenin ona hakaret edip kötü davrandığını, onlara yakışır bir cevap verdiğini, kendisi de aynısını yapmalı ve korkak ve zayıf olmadığını kanıtlaması gerektiğini söyler. Mohit ona, bunu yapamayacağını çünkü korkak ve zayıf olduğunu ve hiç cesareti olmadığını söyler. Sai ona, herkesin içinde cesaret olduğunu ve sadece fark etmesi gerektiğini ve babasının kendisi için her şeyi yaptığını ve sonra aniden kendisini terk ettiğini, durumla mücadele ettiğini ve sorunlarla tek başına yüzleştiğini söyler. Mohit ona, Virat'ın her zaman onu desteklediği için yalnız olmadığını söyler. Sai ona, desteklendiğini ama kendisi için hiçbir şey ifade etmediği için bunun onun için önemli olmadığını söyler. Mohit ona, Virat'ı sevip sevmediğini sorar. Sai ona, bu konuda konuşmak istemediğini söyler. Mohit ona, festivali sırasında Virat'ın daha iyi bir yaşam sürmesi için başvuruda bulunduğunu, bunun onu sevdiği anlamına geldiğini söyler. Sai ona, başvurusunda bulunduğunu ve artık bu konuda konuşmak istemediğini söyler. Mohit Sai'ye tekrar teşekkür eder ve ona, kendisi için ne yaptıysa, onu her zaman hatırlayacağını ve ihtiyacı olduğunda, ona yardım etmeye her zaman hazır olduğunu söyler. Sai ona, gerçekten iş arayıp aramayacağını sorar. Mohit ona, çabaladığını ama dikkatinin sürekli oyunculuğa yöneldiğini ve işe odaklanamadığını söyler. Sai ona, bir sonraki oyununun ne zaman olacağını, izlemeye geleceğini sorar.
Mohit ona, heyecanla gerçekten izlemeye gelip gelmeyeceğini sorar. Sai evet cevabını verir. Mohit ona, şimdiye kadar evinden kimsenin oyununa gelmediğini, oyun sırasında Karishma ile tanıştığını ve birbirlerine aşık olduklarını, ancak şimdi Karishma'nın bile oyunculuğu bırakmasını istediğini söylediğini söyler. Sai ona, oyunculuk onun tutkusuyken, nasıl kolayca bırakabileceğini, tutkularının peşinden gittiklerinde başarıya ulaştıklarını, başarılı olursa onunla alay edenlerin onu öveceğini, bu yüzden kalbini dinlemesi ve tutkusuna devam etmesi gerektiğini söyler. Mohit Sai'ye teşekkür ederek mutlu bir şekilde oradan ayrılır. Daha sonra Virat Sai'ye çay getirir ve onu beslemeye çalışır, ancak o yüzünü çevirir. Virat tekrar tekrar dener, ancak o elini iter ve çay Virat'ın kıyafetlerine dökülür ve yanmadan dolayı kıvranır. Sai ondan özür diler ve üzerine su döker. Virat ona ne olduğunu sorar. Sai ona yanığının bununla geçeceğini söyler ve uzaklaşır. Bir süre sonra Virat nöbete gider ve üzgün bir şekilde odasında oturur. Sani içeri girer ve biraz şaka yaptıktan sonra Pakhi'nin geziyi iptal ettiğini ve onun yüzünden Sai'ye hakaret ettiğini, bu yüzden özür dilemesi ve Sai'yi teselli etmesi gerektiğini söyler. Virat nasıl olduğunu sorar. Sani ona yarının pazar olduğunu ve Sai'yi öğle yemeğine çıkarması gerektiğini söyler. Bu sırada üniversitede Pulkit dersini bitirdikten sonra öğrencilere bir sonraki pazartesi buluşacaklarını söyler. Öğrenciler onu selamlayarak uzaklaşırlar. Sai Pulkit'e yarın öğle yemeği için evine geleceğini söyler. Pulkit kabul eder ve adresini ona mesaj atacağını söyleyerek uzaklaşır. Pulkit ve Devi ilişkisi hakkındaki gerçeği yarın öğreneceğini düşünmektedir. Bu sırada Virat, Saniye fikrinin iyi olduğunu, ancak Sai'ye haber vermeden sürpriz olarak dışarı çıkaracağını söyler. Sani ona, Pakhi'ye haber vermemesini veya onu yanında götürmemesini önerir. Virat, aynı hatayı bir daha tekrarlamayacağını söyler. Daha sonra Virat'ın aile üyelerinin kadınları mutfakta kahvaltı hazırlar. Bhavani herkesin evde olduğunu, bu yüzden geleneksel Marathi yemeği yiyeceklerini söyler. Ashwini evet der. Bhavani, Sai'nin de onlarla çalışması gerektiğini ama rahat olduğunu söyleyerek alay eder.
Pakhi, Sai'nin özel olduğunu ve onlar gibi çalışmak zorunda olmadığını bağırır. Ashwini, Sai'nin özel olduğunu, bu yüzden üniversiteye gitmeden önce sabahları tüm ev işlerini yaptığını ve Pakhi'nin ne zaman Sai'ye gereksiz yere sataşmayı bırakacağını söyler. Bhavani ona, gelinini desteklemeyi ne zaman bırakacağını bağırır. Ashwini, Bhavani'nin ona gereksiz yere sataşmayı bıraktığında Sai'nin işini görmediğini ve sadece körü körüne sataştığını söyler. Bir süre sonra Pakhi, Ninad, Onkar ve Bhavani'ye ayran ikram eder. Ninad, çok anlayışlı olduğu için onu över. Bhavani, Samrat'ın resmi mektubunu gönderip göndermediğini sorar. Pakhi, her birinin ulaştığını söyler. Bu sırada Sai yürür, hazırlanır ve kapıya doğru yürür. Bhavani Sai'ye, bugünün pazar olduğunu ve başkalarına öğle yemeği hazırlamasında yardım etmesi gerektiğini söyler. Sai, Ashwini'yi seslir ve ona, profesörünün evine önemli bir iş için gideceğini söyler. Bhavani, Virat'a bugünün pazar ve tatil olduğunu, oysa Sai'nin dışarı çıktığını söyler. Virat, Bhavani'yi öğle yemeğine çıkarmak istediğini düşünür, o zaman nereye gidiyor diye sorar. Onkar, pazar günü kimin ders verdiğini sorar. Ninad, belki de aptal öğrenciler için ek ders alıyorlardır diye söyler. Sai, ders çalışmaya gittiğini kimin söylediğini sorar. Pakhi, Sai'nin ne istediğini bilmediğini, haber vermeden istediği yere gittiğini ve hatta haber vermeden seyahate hazırlandığını, o zaman neden onu sorguladıklarını söyler. Sai, Pakhi'nin hobilerini ona söylediğini, ancak Pakhi'nin hobilerini açıklayacağını söyler. Pakhi, onunla tartışmak istemediğini söyler. Sai ona tartışıp tartışmadığını sorar. Bhavani, Sai'yi kaba bir şekilde durdurur ve haber vermeden gidebileceğini düşünüp düşünmediğini, aynı yaşta ve eşit olup olmadıklarını sorar. Sai, aynı yaşta olmadıklarını, ancak eşit olduklarını, çünkü hepsinin insan olduğunu söyler. Virat Sai'ye, Bhavani ile tartışmamasını ve cevabına cevap vermesini söyler. Sai, kendisinin de aynısını yaptığını söyler. Saloni, bu evde iki gelin daha olduğunu ve hiç saygısızlık yapmadıklarını söyler. Sai ona, Ashwini ve Bhavani gibi davranmamasının nedenini sormadığı için neden onu sorguladığını, herkesin kendine has bir doğası olduğunu söyler. Saloni, Bhavani'den Sai'ye pazar günü profesörünün evine neden gittiğini sormasını ister.
Bhavani, Sai cevap vermeyeceği için gitmeyeceğini söyler. Ashwini, Sai'den konuyu uzatmamasını ve profesörünün adını söylemesini ister. Sai, Devi'nin kocasına zarar vermemesi için yalvarışını hatırlar ve profesörünün adını yanlış söyler. Virat Sai'ye, başka öğrencileri de davet edip etmediğini sorar. Sai ona, sadece kendisini hatta kendisinin de onu öğle yemeğine evine davet ettiğini söyler. Saloni, akrabasıymış gibi bağırır. Onkar, profesörün kötü niyetli olduğunu söyler. Virat, onu bırakmayacağını söyler. Ashwini Sai'ye, profesörün evine neden gittiğini sorar. Sai ona, söyleyemeyeceğini sadece öğle yemeğine gideceğini söyler. Virat Sai'ye, profesörün onu bu kadar kısa sürede eve davet ettiğine göre, bir şeyler çeviriyor olmalı der. Ninad ve Onkar, karısının kocasına itaatsizlik ettiğini ve kolayca dışarı çıktığını söyler. Sai, tüm bunlar için vakti olmadığını söyler ve kapıya doğru yürür. Virat onu durdurur ve gitmesine izin vermeyeceğini söyler. Sai ondan kenara çekilmesini ister. Virat Sai'nin gitmesine engel olmak için elini tutar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.